Sayın seyirciler, muhteşem bir ürün olan M yirmi dört geldi sonunda.
Tamam.
Heyecanla bekliyorduk bunu. Şu anda lobimizde Wazowski ve Masquerade var. O E Team olarak size efsane bir video çekmeye hazırız. Şu anda M yirmi dörde gidiyoruz ve bakalım ne olacak. Şansımızı deneyeceğiz. sekiz bin U C'miz var ilk olarak. Ardından göreceğiz. Eğer şanslıysak belki iki yüzde gelir yani. Bakalım. Evet. Günün ilkiyle başlayalım illaki. Adet gibisinden. Abi günün ilkinde gelmesin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım ne gelecek.
Boya. <laughs> Tamam.
Şaşmaz abi. Tamam.
Birol abi ilk, ilk onla hadi sen bas abi.
Tamam. Hadi bakalım. Şansımız uğurlu gitsin.
Gümüş parçacıklar, boyalar. A V M yüz ellide nasıl attı? Bana böyle bir sekiz bin U C'ye mal oldu ama <laughs> o da onun şansıydı.
Ee, A V M güzeldi ama.
Arada geç yap onluyu.
Tamam, bu sefer geç yapıyoruz. Ama şuradan şu geçi bir işaretleyelim. Bakalım bakalım. Paraşüt geldi. Bir daha onlu. Kıyafet geldi.
Oo, elbise geldi.
Abi kıyafete baksana, şu kıyafete. Güzel abi. Güzel. Güzel kıyafet yani. Bak.
Kıyafet premium sandıktakiye benziyor.
Evet.
Bakalım. Şu anda elliye geldik. Bir daha geçle geçelim. Bu da bir tane daha ya. Yok, atmadı. Neyse çevirelim biraz. Bakalım nasıl olacak. Abi iki yüze zorlamasın bizi ya. Versin yani. Çılgınlar gibi.
Vallahi ben yüz kırklarda verir diyorum.
Abi iki yüz, iki yüz çok fazla. elli tane hiç yoktan parçacık şansın falan bir daha atar belki. Yani imkanlar var orada.
Olur mu olur?
Bir daha çevirelim onu. yüz birde atsın böyle. Sıfır görmek istiyoruz. Evet beyler. M yirmi dört geldi. Hadi bakalım. Zaten üç parçacığım var yedekte. Ayrıyetten parçacık da <laughs> vermedi hani şu ana kadar. Ben görmedim yani, parçacık verdi mi?
Yok yok, vermedi daha.
Caner sana kaç parçacık verdi?
Bir tane verdi normal çarktan. Bir tane de iki yüz olunca.
iki yüze kadar.
Evet.
Evet, iki yüzde de bir tane veriyor.
Oo, bu büyük sıkıntı yani. M yirmi dört çıkarmak masraflı oldu. <laughs>
Vallahi bana ilk onda parçacık attı şu an.
Kıyafeti atması iyi oldu ya.
Güzel güzel kıyafetleri veriyor. Ama bunu tekrar verdi galiba. Evet.
Aynen aynen, kıyafet bir daha. İkinci oldu. yüz bire geldik. yüz on bire de geldik, atmadı. Neyse.
Dediğim gibi yüz kırk daha bence.
Kısmetsiz. Aramızda basalım abi. Canel'in şansına. Ah be, verdi sandım ha. Kastı falan böyle ekran. Bir daha.
Boş.
Bir daha. Yine kıyafet abi. Üç kere kıyafet verdi yüz elliye kadar ya. Böyle bir şey olur mu?
Tamam. Şimdiki onu da M yirmi dört.
Bakalım. Gelmedi abi.
Geldi.
Parçacık da vermedi. Malzememiz de yok yani. Geliştirmek de sıkıntı olacak. Bayağı masraflı çıkacak bunu yapmak.
Şey sandıktan çıkarırsın malzemeyi.
Diğer kıyafeti de verdi. Neyse. Şu anda U C yüklememizi gerçekleştiriyoruz aynı zamanda. Yapacak bir şey yok. İlk sekiz bin U C'de bizi mutlu etmedi yani işin açıkçası. Abi ben bu çarkta hiç kendime güvenmiyorum ya. Canel hani bana böyle bir vermiyor yani, o hissiyat gelmiyor bana. Hani verecek diye. Böyle böyle bir kere de kırkta falan çıkacak. Önemli. Neyse. Neyse, onlularımıza devam ediyoruz.
Onları.
yüz yetmişe geldik. Yok abi, iki yüzden önce vermeyecek yani. Ağlattın bizi M yirmi dört, ağlattın. Perişan ettin beni. Bak tavayı verdi.
Tava, tava da çıktı. Güzel.
Ben öbür tavayı çok seviyorum ya. Öyle arkasında bum bum yazan. Hani böyle vuruyorum onunla, böyle keyfim oluyor, ne bileyim.
Oo.
Hani hoşuma gidiyor. Geliyor abi, bu sefer geldi. Ah be.
iki yüz abi.
iki yüze dayandık abi, zaten son yirmi kalmış yani.
Öbür haberi atsaydı bari ya.
Yok atmadı. Verecek.
Mecbur verecek artık abi. Yok. <laughs>
Yo yine vermedi. iki yüz diyor abi. iki yüz. Tam iki yüz.
iki yüz diyoruz abi. Başka bir şey yok yani. iki yüzde bir yazacak orası. Abi çıldırttı bizi bizi ya.
Oo.
Uuu.
Full gümüş parçacağız bir de he.
<laughs>
Bayram harçlı toplar gibi hissettim kendimi. Hadi abi geç de zaten hani geldi yani.
Yani verecek.
Geldi.
Çaresi yok. Ama parçacık yok.
Evet.
iki yüzden neyse parçacığını al.
Onu da alalım abi. Dört parçacığımız var şu anda üstümüzde.
Geçiyoruz. Bir görelim bakalım.
Şu anda iki parçacığımız var. Abi ilk seviyeyi geliştirdik. Seviye iki yaptık. Ve şekli bu vaziyeti aldı. Güzel. Parçacığı buradan mı çıkaracağız diyorsun?
Zamanı. Evet. Çaresi yok. En iyi şekilde.
Aa, Vektör sandığından çıkar.
Evet.
Abi deneyelim o zaman, ne diyeyim.
Hem Vektörü de alırsın.
Bak ilk de gelmezse yani moralim bozulur. Dönerim çarkı yani.
İlkte gelmezse ikide gelir. Çarkta hiç vermez.
Tamam hadi iki, iki sefer bakacağız bakalım.
Çarkta gördüğün iki yüz defa ne verir.
Geç yapayım mı abi?
Evet.
Tamam.
Burada yapma.
Emrecan'ın dediği saatlere geldik ya yalnız. Emrecan kardeşim çok bir efsanedir. Kendisi saat üçten önce kutu açmayın diyor. Hadi bakalım bir onlu daha. Evet abi.
Bir tekrarlayalım.
Hadi bakalım. Bu da üçüncü onlu. Boya verdi abi.
Bir tekrarlayalım.
Abi bak seni sekiz bin uca yakarım yani bir daha.
<laughs>
Hani demedi deme yani. Bak böyle bir daha tekrar yapalım falan filan. Hiç parçacık görmüyorum hani ben. Bu, bu durumdan memnun değilim. Hadi sen aç. <laughs> Kendi elinle aç. Bir acı.
Bir acı.
Vektör.
Tamam.
Güzel. Parçacığımız da geldi. Buradan da abi.
Hadi buradan da bir yüzden de bir tane versin.
Buradan boya gelirse artık bitiyiz zaten hani burada. Vektörle uğraşamayız diyecektim.
Ha, verdi.
Üçledi abi. Kaç tane parçacığımız oldu?
Bakalım.
Şöyle bir geliştirmeyi. Abi altı tane parçacık olmuş ya.
Evet evet.
Öldürme mesajına geldik yani. Hiç yoktan bu da bir
Yani bir başarı.
yani nihai yapmakta M yirmi dördü fakat öldürme mesajına kadar geldiğimiz için de memnunuz. Fakat kırk dört bin U C'ye mal oldu. O ayrı bir mesele. Gördüğünüz üzere şanssızlık abi bildiğin.
Şanssızlık.
Hani hiç parça atmaması çarkta. Bildiğin şanssızlık.
Size sevgilerimizi sunuyoruz. M yirmi dört öldürme mesajına kadar yetiştirdik. Bugün çıktı. Dakikaları beklemiştik. Ve videomuzu çektik. Umarım beğenirsiniz. Bizi takip etmeyi, videoları beğendiyseniz, sadece beğendiyseniz ama beğenmeyi unutmayın. İsterseniz yorum atmak yazabilirsiniz. Fikirlerinizi iyi veya kötü hiçbir önemi yok. Diğer videolarımızda karşınızda olmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler. O E Team.